Niyetimiz ilk etapta otuz kilometre derinliğinde ve dört yüz seksen kilometre uzunluğunda bir barış koridoru tesis ederek uluslararası toplumun burada iki milyon Suriyelinin iskanını sağlamaktır. Şu görülen bizim sınırımızdır. Ve aşağıda da derinliğine olan bölge budur. Bu bölgenin derinliğini Deyrizor Rakka hattına kadar indirebilirsek ülkemizden, Avrupa'dan ve dünyanın diğer bölgelerinden kendi topraklarına geri dönecek Suriyeli sayısını üç milyona kadar çıkartabiliriz.
Elinde haritayla güvenli bölgenin neden gerekli olduğunu anlattı.
Güvenli bölge.
Liderlere çağrı yaptı.
Bunun adımlarını birlikte atmak lazım. Bunu tek başına Türkiye kaldıramaz. Birleşmiş Milletler Genel Kurul Salonu'ndan tüm dünyayı Suriye'deki bu insani krizi durdurmak için inisiyatif almaya, çabalarımızı desteklemeye davet ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kürsüdeydi. İsrail temsilcisinin yüzüne baka baka İsrail'in Filistin işgalini eleştirdi. Son durumu haritayla anlattı.
İsrail doyuyor mu? Hayır, doymuyor. İsrail şimdi de kalanını almanın gayreti içerisinde. İsrail devletinin sınırları neresidir? bin dokuz yüz kırk sekiz sınırları mıdır? bin dokuz yüz altmış yedi sınırları mıdır? Yoksa daha başka bir sınırı mı vardır?
Erdoğan, İsrail'i eleştirirken evinde Birleşmiş Milletler'e de sert mesajlar verdi.
Birleşmiş Milletler'in İsrail'le almış olduğu bunca kararlar var. Bu kararlar uygulamaya geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. Peki o zaman Birleşmiş Milletler ne işe yarıyor?
Filistin sorunundan Afganistan Keşmir'e, Arakan'dan Libya'ya. Erdoğan konuşmasında her başlığa değindi. Türkiye'nin mazlumların yanında olduğunu vurguladı. Suriye'deki insanlık dramının simgesi Aylan bebeğin fotoğrafıyla mesajını verdi.
Aylan bebeği dünya çok çabuk unuttu. Unutmayın ki bir gün ola ki aynı durum sizlerin de başına gelebilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısır'ın seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin mahkeme salonunda ölmesiyle hunharca öldürülen gazeteci Cemal Kaşıkçı'yı hatırlattı. Türkiye'nin takipçisi olacağını söyledi.
Dünya beşten büyüktür.